Evet, ciğerimizi güzel bir şekilde süzdük. Ee, hafif böyle e, suyu kalmayacak duruma geldikten sonra bunun soslamasını yapacağız arkadaşlar. Ee, size bir e, sos geçmeden önce soslamaya bir püf nokta vereyim. Tuzlama yapmıyoruz ciğerimizi soslarken. Az doğal pul biberimizden kullanıyoruz. Ondan sonra kırmızı toz biber olmazsa olmazımız.
Abi sana çok kızar ya.
Ve kekik kullanmayabilirsiniz ama ben bu doğal kekik seviyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Yakışıyor da. Siz kullanabilirsiniz veya kullanmayabilirsiniz. Size bırakıyorum. Ve tuzu koymamamızın sebebi de arkadaşlar, e, ciğer suyunu salar. Mangaldan sonra, mangalın en sonunda piştikten sonra tuzlama işlemini yapabiliriz arkadaşlar. Ve bu şekilde ciğer e, soslama şeklimiz bu. Mangalda ciğeri bu şekilde yapabilirsiniz. Ve şişlerimize de e, bu kuyruk yağlarımızı kullanacağız. Şu şekilde doğal kuyruk yağı. E, şişe bir ciğer bir yağ olarak takıyoruz. O şekilde mangalda pişiriyoruz. Saygılar, hürmetler. İnşallah bunun uzun videosu da gelecek. Şu anda sadece short, short olarak atıyorum. Saygılar.